Devam ediyor. Devrimci öğretmen Metin Lokumcu yaşadığı topraklarda, bu coğrafyada öğrencilerine, yaşadığı topluma eşitliği, özgürlüğü, adaleti, barışı öğretti. O doğasını, ormanını, çevresini koruma mücadelesi, yaşam alanlarını koruma mücadelesinde en öndeydi. Hepimizin örnek aldığı, hepimizin mücadele arkadaşı olan Metin Lokumcu bundan tam on yıl önce otuz bir Mayıs iki bin on bir tarihinde Rize'den Hopa'ya bugünkü Cumhurbaşkanı, o dönemin Başbakanı Hopa ziyareti sırasında